Yalnızlığa alışır insan ama unutmaya asla. Yalnızlığa alışırım da ıssızlığa asla. Bir pencere önünde oturup yutacak dalgalar gibi boşlukta yankılanır çocukluğum. Ceplerimde solmuş bir gün batımı saklı. Beynimi kemirircesine hep aynı nameyi mırıldanır. Bir ses bekler derinden, bir ses bekler.
Alışırım elbet, alışırım sensiz kalabalıklara. Yalnız yemeğini yedin mi diyen bir ses olmalı. Bir kapı zili çalmalı arada. Unutmamalı beni dünya. Olmazsa dert değil, hiç dert değil. Kitapları üst üste yığıp menekşelere okumak. Sayfalarda gezinirken kendini bulmak. Yalnız bu satırları kaç kere okudun diye soran bir ses dokunmalı ya ruhuma arada sırada. Yalnız bu satırları kaç kere okudun diye soran bir ses dokunmalı ya ruhuma arada sırada.
Alışırım rüzgarsız perdelerin kıpırdamadığı odalara. Bir saatin aynı dakikada durmuş gibi hissettirdiği akşamlara. Bir eski şarkının nakaratında kaybolmaya. Sesi kısılmış bir radyoyu dinler gibi yaşamaya. Alışırım. Elbet alışırım yanıp sönen ışıklara. Alışırım.
Yalnız hava soğuk, sıkı giyin diye hatırlatan biri olmalı. Biri olmalı. Bir anahtar sesi duyulmalı ardından. Gelip geçenin ayak sesleri karışmalı evime küsen kaldırımlara. Olmazsa mesele değil, hiç mesele değil. Cam kenarında yitip gitmek uzaklara. Yalnız ne düşünüyorsun öyle diye sayıklayan bir ses dokunmalı ya yüreğime arada sırada. Bir ses dokunmalı.
Alışırım gölgemle konuşmaya cevap beklemeden. Bir aynaya bakıp da orada kimseyi görmemeye, suskun duvarlarla dertleşmeye ve sesime bile yabancılaşmaya. Alışırım, elbet alışırım karşılıksız telefonlara. Yalnız merhaba nasılsın diyen biri olmalı. Bir çift göz yüzüme çarpmalı arada sırada. Bir el omzuma dokunmalı usulca. Olmazsa engel değil, hiç engel değil. Gözyaşının koynunda uyuyakalmak gece yarısı. Yalnız hadi artık yat, geç oldu diye fısıldayan bir ses sarılmalı ya düşlerime arada sırada. Yalnız hadi artık yat, geç oldu diye fısıldayan bir ses sarılmalı ya düşlerime arada sırada.
Alışırım. Elbet alışırım güneşsiz sabahlara. Bir fincan kahveyi tek başıma yudumlamaya. Zamanın aynı döngüsünde hayatımdan akıp gitmesine ve takvim yapraklarını koparmaya alışırım. Yalnız bugün dışarı çıkalım mı diye çağıran biri olmalı. Bir kıpkızıl gülümseyen dudak dudağıma değmeli, değmeli. Bir ses içimdeki sessizliği bozmalı ara sıra.
Olmazsa zor değil, hiç zor değil. Yalnız insan unutur kendini, unutur, unutulunca. Yalnız insan unutur kendini, unutur, unutulunca.